Bir şey mi oldu?
Ee, daha ne kadar bekleyeceksin acaba bana anlatmak için? Ha?
Neyi anlatmak için?
Kızım. Senin ablan entrikalar kraliçesidir. Herkesin güya Tolga ile senin otelde olduğunuzu sandığı saatte sen benim yanımdaydın.
Sen var ya sen.
Ah Asya. Ne oldu sana? Şöhret yavaş yavaş değiştirmeye başladı sanki seni. Sen böyle şeyleri saklamazdın benden.
Abla o nasıl laf ya? Öyle bir şey olabilir mi lütfen? Aa, söyleyecektim. Yani söyleyecektim tabii ki. Ama kolay bir şey değil tabii ki. <laughs> İnsanın sevdiği biri tarafından aldatılması zor yani.
Affettin yani. E çok iyi. Aferin, öğreniyorsun sen bu işleri. Koskoca Tolga Tuna'yı şak diye oturtuyorsun nikah masasına.
Abla yokmuş ki öyle bir şey. O şeymiş, bir fanıymış, otelde denk gelmişler. Yokmuş ya. Olsa affetmem. Affeder miyim? Allah Allah, niye affedeyim?
Otelde denk gelmek. Heh, çok iyi. Çok iyi. Aynen böyle devam et. Sevdim bunu. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu dizi tutmasa bile sen tutturdun. Sen girdin bu piyasaya. Güven bana. İşe bak ya. Kül kedisi saray gibi eve gidiyor. Kurtuluyorsun bizden de.
Abla o nasıl laf ya?
Yok, ben kızmıyorum sana ya. Öyle değil. Ne yapacaksın? Bu, bu abimle mi yaşayacaksın? Yarım akıllı Handan ablamla üç gün sonra eve geri geleceği belli olan o salak eniştemle. İyi yapıyorsun. Zaten onlara üç beş bir şey yollasan da onlar mutlu olur, yeter onlara.
Abla.
Ama miniğim tabii bugünlere nasıl geldiğini de unutmaman gerekir diye düşünüyorum. Sonuçta ben o insanları çağırmasam buraya, seni zorla ikna etmesem, sen hala o korkunç işte tezgahtarlık yapıyordun yani, değil mi? Ne bileyim, evde kocaman ev. Biz de yani ayrılamayız birbirimizden. Bu belli bir şey. Kaynanaya bile orada bir, bir oda ayarlanabiliyorsa bana da ayarlanır sonuçta, değil mi?
Öyle, öyle tabii ki. Tabii ki.
Değil mi kız?
Evet.
Ay çok iyi. Hii, tamam o zaman. Bu evdeki son günlerimizin keyfini çıkaralım. Sonuçta zaten sadece son günlerde <laughs> keyfi çıkabilir bu ev.